Bu ne ya? Ne oldu? Hayır, mazotun dökülmesini geç, şu an motor hep mazot oldu.
Bu şu boru bir yere takılıyor mu? Şu alttaki.
Hiçbir boru bir yere takılmıyor abi. Sürekli benzin alıyoruz.
Ee, pompa atmış yani.
Kısa normalde yakıt var içinde, kendi akar yani. Yolda niye akmadı da şimdi aktı?
Oradan damlatıyor abi.
Bu lastik kayar yolda.
Depo kapağın kapalı. Şu anda bir, bir sağa bir sola yatır da bir gör.
Yok, buradan akmış demek istiyorum.
Boruyu çıkarttıysa bak benim yukarıda tamirhanem var. beş dakika uğra baksınlar. Bu vaziyette gitmen de iyi değil.
Bu fazla doldurduğu için buradan akmış.
Kol, koltuğu bir açabilir misin bana?
Motoru yıkayacaklar. Kardeş sen nasıl pompacısın ya? Her yerini mazot yaptın ya.
Başın derde girer bak böyle.
Arkadaş yeni de.
Ama gülüyor saf saf. <laughs> Yani önemli değil de başı derde girer.
Ya.
Birinin, ne bileyim, birinin canına mal olur bu ya. Ya acemi ise çıkartın işten, başka bilen birisi girsin. İnsanların hayatını riske atıyor.
Tamirci de ayağımıza gelmiş şansa.